Bölme işlemi. Çarpma işleminin tersi bölme işlemidir. Bölme işleminin tersi de çarpma işlemidir. Örnek, eksi üç çarpı artı iki. Zıt işaretlerin çarpımı negatifti arkadaşlar. üç çarpı iki eksi altıya eşitti. Eğer eksi altıyı da eksi üçe bölersek sonucun artı iki çıkması gerekir. Tersidir çünkü bölme işlemi çarpmanın. Yine başka bir örnek, artı dört çarpı artı beş artı yirmidir. Artı yirmiyi çarpanlardan birine artı dörde bölersek sonucun diğer çarpan yani artı beş çıkması gerekir. Örnek, örneklerimize devam çoğaltalım. Artı altı çarpı eksi yedi. Eksi kırk iki yapar. Eksi kırk ikiyi artı altıya çarpanlardan birine bölersek diğer çarpan yani eksi yediyi buluruz. Eksi sekiz çarpı eksi dokuz artı yetmiş iki yapar. Artı yetmiş ikiyi çarpanlardan biri olan eksi sekize bölersek diğer çarpanımız eksi dokuz sonucunu buluruz. Sonuç. Aynı işaretli iki tam sayının birbirine bölümü pozitiftir. Yani çarpmada olduğu gibi artının artıya bölümü artı pozitif, eksinin eksiye bölümü artı yani pozitiftir. Zıt işaretli iki tam sayının birbirine bölümü negatiftir. Artının eksiye bölümü eksi, eksinin de artıya bölümü eksidir. Yani negatif çıkar. Çarpmadaki durum bölme için de geçerli işaret açısından. Uyarı. Tam sayılarla bölme işlemi yapılırken önce işaretler bölünüp sonucun işareti belirlenir. Daha sonra sayılar bölünür. Evet arkadaşlar, bu dört örneğimizi yapalım. Önce işaret tespiti yapalım. Artının artıya bölümü artıdır. altmış bölü on iki beş yapar. Sonuç artı beş. Artıyı da yazmayabiliriz. Eksinin eksiye bölümü işaretler aynı olduğu için artıdır. yüz seksen bölü on on sekiz artı on sekiz yapar. Eksinin artıya bölümü eksi doksan beş bölü beş on dokuz eksi on dokuz yaptı. Artının eksiye bölümü yine eksi on iki bölü dört eksi üç. Önce işaret tespiti yaptık. Sonra sayıları birbirine bölerek sonuca gittik. Tekrar söylüyoruz. İşaretler aynıysa sayıların birbirine bölümü pozitif. İşaretler farklı ise, zıt ise, biri artı biri eksi ise sonuç daima negatif çıkar.
Uyarı. Sıfırın sıfır hariç bir tam sayıya bölümü sıfırdır. Sıfırın sıfıra bölümü ise belirsizdir. Bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Örnekle izah edecek olursak uyarımızı, sıfırın sayıya bölümü sıfır bölü beş sıfıra eşittir arkadaşlar. Ama sıfır bölü sıfır belirsizlik ifade ettiği için sıfır bölü sıfır, yani payda sıfır haricinde tüm tam sayıları sıfıra böldüğümüzde, sıfırı bütün tam sayılara böldüğümüzde sonuç daima sıfır çıkar. sıfır bölü eksi yedi başka bir örnek, yine sıfıra eşittir. Tam tersi, yani pay beş payda sıfır olursa ben bu ifadeyi şöyle de yazabilirim. Yani beş bölü sıfır. beş bölü sıfır, beşin sıfıra bölümü tanımsızdır. Sıfırın beşe bölümü sıfırdır. Fakat beşin sıfıra bölümü tanımsızdır. Yani payda hiçbir zaman sıfır olamaz, tanımsız yapar değeri. Örnek modelleme yapıyoruz arkadaşlar. Bölme işleminde de çarpmada yaptığımız gibi eksi sekiz bölü iki işlemini sayma pulları ile modelleyelim. Evet, bir modele sekiz tane eksi pul ekleyip eksi sekizi böleceğimiz için sekiz tane eksi pul aldık. ikiye böldüğümüz için iki gruba ayırıyorum arkadaşlar. sekiz tane pulu iki gruba ayırırsak her grupta gördüğünüz gibi dörder tane eksi pul bulunuyor. O zaman bu işlemin sonucu eksi dört çıkmalıdır. Çünkü her bir grup eksi dört pulu ifade ediyor. Dörder tane negatif puldan oluşuyor. Yani çıkaracağımız sonuç eksi sekizi eğer artı ikiye bölersek sonuç eksi dört çıkmaktadır. Modelleme ile de bölme işlemi bu şekilde izah edebiliriz. Başka bir örnek. Bir tablo verilmiş Erzurum'daki hava sıcaklığı ile ilgili. Yukarıdaki tabloda Erzurum'da kış aylarında ölçülen aylık ortalama sıcaklıklardır. Buna göre Erzurum'da kışın ortalama sıcaklık kaç santigrat derecedir? Aralık ayı eksi on dört, Ocak ayı eksi on yedi, Şubat ayı eksi on bir. Bunları toplayıp üçe böleceğiz ortalama sorulduğu için. Toplamları arkadaşlar eksi on dört, eksi on yedi, eksi otuz bir, on bir daha eksi kırk iki olacak. Eksi kırk ikiyi de üçe bölersek artı üç tabi bu. Eksinin artıya bölümü eksidir. kırk iki bölü üç on dört yapar ortalama sıcaklık.
Tablo verilmiş, bir bölme tablosu arkadaşlar. Buna göre A artı B nedir diyor. Şimdi tabloyu açıklayacak olursak okun yönü bakın bu yönde bölme yapacakmışız. A'yı eksi sekize bölünce B buluyormuşuz. yirmi dördü B'ye bölünce de eksi iki. yirmi dört bölü B eşittir eksi iki. Evet, yirmi dördü kaça bölersek arkadaşlar eksi olur. Zaten sonuç negatif çıktığına göre yirmi dört pozitif, o zaman B'nin eksi olması lazım. yirmi dördü kaça bölünce on iki yapar? on ikiye. Yani B değerimiz eksi on ikidir. B eksi on iki ise buradaki de B idi. Burada eksi on iki. A'nın eksi sekize bölümü A bölü eksi sekiz, o da eksi on ikiye eşitti. A'yı yani işaretini tespit edelim A'nın. Bir sayıyı negatif sayıya bölmüşüz. Sonuç negatif çıkmış. Demek ki işaretleri zıt. A'nın işareti pozitif olmalı. Hangi sayıyı sekize bölersek on iki yapar? sekiz çarpı on iki yani doksan altı sayısını eksi sekize bölersek eksi on iki olur. A doksan altı bulundu. B de eksi on iki arkadaşlar. Bunların toplamı soruluyor. A artı B doksan altı artı eksi on iki. İşaretler farklı olduğu için büyükten küçük çıkıp büyüğün işareti verilecek. seksen dört kalacak bu iki sayının toplamı. Evet. Yukarıdaki grafik bir okuldaki yedinci sınıf öğrencilerinin farklı sosyal faaliyetlere katılım yüzdelerini bir önceki seneye göre değişimini göstermektedir. Bu yüzdelerdeki değişimin ortalaması yüzde kaçtır demiş arkadaşlar. İki tanesinin yüzdesi pozitif, yüzde on ve yüzde altı. on artı altı artı diğerleri negatif, spor ve folklor. Eksi yirmi beş artı eksi on beş. on altı artı negatifler kendi arasında topladığımızda eksi kırk yaptı. Ortalama bulacağımız için dört tane sosyal faaliyet alanı vardı. dörde böleceğiz. Ortalama diyelim eşittir. on altı ile eksi kırkı toplarsak işaretler farklı. Büyükten küçük çıktı. Büyüğün işareti verilirse eksi yirmi dört bölü dört olacaktır. Eksi yirmi dördü de dörde bölersek sonuç eksi altı olarak bulunur. Değişimin ortalaması doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Evet, M eksi yüz, N de artı yetmiş beş değerleri için M eksi N bölü M artı N ifadesi neye eşittir arkadaşlar? Değerlerimizi yerine yazacak olursak M eksi N eksi yüz eksi artı yetmiş beş bölü eksi yüz artı artı yetmiş beş. Çıkarma işlemini toplamaya çeviriyorduk. Tekrar aşağıya yazalım. Eksi yüz artı çıkanın işareti değişti. Eksi yetmiş beş. Aşağıda toplamamızı yapalım. Eksi yüz artı yetmiş beş, işaretler farklı. yüzden yetmiş beş çıktı. yirmi beş. Büyüğün işareti vereceği için büyük yüz olduğundan sonuç eksi yirmi beş olur. Yukarıda da ikisinin işareti aynı. İşaretler aynıysa topladık. yüz yetmiş beş eksi yüz yetmiş beş bölü eksi yirmi beş olarak bulunuyor sonuç. Eksinin eksiye bölümü artıdır. yüz yetmiş beşi de yirmi beşe böldüğümüzde sonuç yedi olarak, yani artı yedi olarak bulunur sorumuzun cevabı. Evet, altı bölü üçgen bir tam sayı belirttiğine göre üçgen kaç tam sayı değeri alabilir demiş arkadaşlar. altıyı tam bölen sayılar üçgen ne bölüyoruz? altıya hangi tam sayılar gelebilir diyor. altıyı altıya böldüğümüzde bir yapar, gelebilir. altıyı üçe böldüğümüzde iki bir tam sayıdır, olabilir. altıyı ikiye bölersek üç yapar, olur. bire bölebiliriz altıyı. sıfıra bölemem arkadaşlar. Tam sayı belirtmesi için negatif de alabilirim. O yüzden eksi bire bölebilirim altıyı. Eksi altı yapar. Eksi ikiye bölebilirim. Eksi üç yapar. Eksi üçe bölebilirim. Eksi iki yapar. Bir de eksi altıya bölebilirim. Dolayısıyla üçgen yerine yazabileceğim bu ifadeyi tam sayı, değer, tam sayı yapan değerler bunlardır. Yani sekiz tane sayı yazılabilir üçgen ifadesi yerine. Evet, başka bir örnek. Eksi on iki bölü a bir doğal sayıymış arkadaşlar. Eksi on iki bölü a doğal sayı olacakmış. Doğal sayılar hatırlarsanız negatif olamaz. En küçük doğal sayı sıfır. Sıfırdan başlayarak devam ediyordu doğal sayılarımız. N ile gösteriyorduk. sıfır, bir, iki, üç bu şekilde devam ediyordu sonsuza kadar. Bu ifade bir doğal sayı olacakmış. A'nın A yerine alabileceğimiz tam sayı değerleri toplamı. Şimdi doğal sayı olması için sonucun pozitif çıkması lazım. Bunun için de üst taraf bölünen sayı eksi on iki olduğu için A'nın da negatif olması zorunlu arkadaşlar. Pozitif olması imkansız çünkü doğal sayı olamaz. Pozitif olursa negatif çıkar çünkü sonuç. A'yı o zaman negatif seçeceğiz. on ikiyi tam bölen sayılarımız, negatiflerimiz. Eksi bir böler on ikiyi. Eksi iki böler. üç yani eksi üç böler. Eksi dört böler. Eksi altı böler. Bir de kendisi eksi on iki böler. Yani bu işlemleri yaptığımızda, bu altı değeri yazdığımızda sonuç hep pozitif ve bir doğal sayı çıkar arkadaşlar. Bunların toplamı soruluyor bize. Eksi bir, eksi iki daha, eksi üç, eksi üç daha, eksi altı, eksi dört daha, eksi on, eksi on altı, on iki daha, eksi yirmi sekiz yapar. A'nın alacağı değerlerin toplamı, yani doğru cevabımız D şıkkı olur.